Eşinin mezarına gizli bir kamera yerleştiriyor ve keşfedecekleri tüm dünyayı şoke edecek. Montclair kasabasında Mark, kırık bir kalbe sahip bir adam, hayatını altüst edecek bir karar almaya hazırlanıyordu. Eşi Lea'nın ölümünden bu yana altı ay boyunca mezarı etrafında açıklanamayan bir dizi olay meydana geliyordu. Her sabah taze çiçekler konuyordu. Ayrıca gizemli izler vardı nemli toprak üzerinde ve bazen sevdiği parfümün tatlı kokusu havada asılı kalıyordu. Anlamak isteğiyle itilmiş, Mark bir gizli kamera kurmaya karar verdi. Bir şeyler keşfetmeyi umarak. Gizli kamera, yan taraftaki bir mezar taşı arkasına gizlenmişti, Lea'nın mezarına kusursuz bir görüş sağlıyordu. Ancak birinci gece hiçbir şey olmadı ve ikinci gece de aynıydı. Ancak üçüncü gece kamera inanılmaz bir şey kaydetti. Mark görüntüleri izlediğinde tamamen şok olmuştu ve görüntüler gerçekten sizi şaşırtacak. Daha fazlası için beğen ve ikinci bölümü keşfetmek için yorum yapın.